Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda gerçekten yani şoklara uğradım. Ne yalan söyleyeyim, ölümler peş peşe geldi. Hatta şimdi inanın ölü topladım yani kafeslerden. Yetişkin kuşlar ölmüş. Gerçekten hiç beklemiyordum. Hem de hangi kuşların öldüğünü duyunca siz de şok olacaksınız. Bir de mucizevi bir olay var şu kafeste. Ben beslemiyorum arkadaşlar. Muhabbet kuşu sultan yavrusunu besliyor. Onu da göstereceğim sizlere. Bir tane bu arada yavrumuz kaldı. Şu mavi yavruyu götüreceğim. O gidiyor. Şuradaki Cremino DF'miz kaldı. Diğer mantol da gitti. Şu takımımız ve şuradaki Cremino DF mantolumuz kaldı. Dişi. Bilginiz olsun. Şimdi kötü haberi vereyim arkadaşlar. Paşa ve bizim şu deli ölmüş. Yani şoklardayım şu an. Paşa'yı hadi götürdüm de. Ama şuna şok oldum yani. Gerçekten bu kuşa şok oldum. Buna ne olmuş? Yani bu kuşa ne olmuş arkadaşlar? Şimdi gerçekten o kadar şaşkınım ki şu kafese aldım ben bunu. Yemi var, suyu var, her şeyi var. Kursak dolu. Ama bu hayvana ne olmuş? Yani şaka gibi. Gerçekten şaka gibi. Şu an ciddi manada şoktayım yani. Ben böyle bir şey hiç beklemiyordum. Yani ben hani hatırlarsanız şey demiştim. Atsan atılmaz. Yani baş edemiyorum ben bu kuşa diye. Artık duydu mu sesimi, ne yaptı bilmiyorum ama yazık oldu ya. Vallahi billahi yazık oldu. Şu an gerçekten şoktayım. Yani hadi paşayı bu dövdü, tamam mı? Bu paşayı dövdü. Hasar aldığı için öldü diyelim paşaya. Bu niye öldü? Bu niye öldü yani şimdi? Bu çok çok saçma bir sebep yani bu. Gerçekten çok saçma bunun ölümü ya. Hatta öyle bir yeri tutmuş da ölmüş ki canlı zannettim, korktum, elimi çektim ısıracak diye. O kadar söyleyeyim size. Yani gerçekten baya baya şoklara uğradım. Herhangi bir hastalığı falan da yoktu. Kuruması da yoktu. Ama ciddi manada şaşırdım yani. Yumurta makinesi bir dişiydi. Yani siz de biliyorsunuz bunu. Neyse, sağlık olsun. Ama ben size bir şey diyeyim mi? Bu biraz da nazardan gitti. Çünkü biri istedi bunu benden. Yaklaşık 2-3 gün önce falan. Ama şöyle bir istemeydi bu. Hani takas yoluyla istedi. Buna karşılık yavru verecekti. Ben de istemedim. Yani baya baya hatta ısrar etti. Yani nazardan gittiğini düşünüyorum ben kuşun ya. Ya başka hiçbir sebebi yok yani bunun. Sapasağlam kuştu, siz biliyorsunuz. Aha, eşi de burada. Neyse, şimdi bunlara yeni birer böyle dişi ayarlamak lazım. Bir de arkadaşlar daldarımız geldi, onu da söyleyeyim. Niyazi abim sağ olsun göndermiş. Bu gerçekten güzel arkadaşlar. Daldarısı gerçekten çok güzel. Şöyle göstereyim.
Kızıl daldarı normalde piyasada yok. Kilosunu 35 liraya aldım kargo ile beraber. 45 liraya geliyor ama sağ olsun Niyazi abinin hediyesi kanalımıza, kuşlarımıza. Şimdi şöyle söyleyeyim. Normalde piyasada yok. Dalda çok zor bulunuyor. Sarı daldarı hele almış başını gitmiş. Niyazi abinin şeyi hani bizim grubumuzda zaten yöneticilerin arasına bakarsanız bulabilirsiniz. TC Niyazi Oktar diye bulabilirsiniz arkadaşlar Facebook hesabını. Yazın. Ay Yıldız Üretim vasıtasıyla geldim derseniz o size yardımcı olur. Ekstra olaraktan da zaten grubumuzda biliyorsunuz artık. İsteyenlere linkini atabilirim. Orada da her hafta çekiliş oluyor. Kuş çekiliş, yani Japones falan veriliyor yani bilginiz olsun. Öyle ufak tefek şeyler de verilmiyor. Japones çekilişleri oluyor. Biz de yapacağız çekiliş. Ama dediğim gibi şu korona belası biraz böyle başımızdan gitsin. Biraz şunları atlatalım. Yani çünkü benim aklımda farklı bir şey var. Tutup da ben öyle basit bir hediye vermek istemiyorum. Güzel bir paket hazırlayıp vermek istiyorum. Madem kuş veremiyoruz, güzel bir paket hazırlayalım istedim. İnşallah onu da gerçekleştireceğiz. Ama ben sizden sadece birazcık zaman istiyorum. Benim sözüm söz. Bunu en iyi sizler biliyorsunuz. Eğer bir çekilişi yapacağım dediysem mutlaka yaparım. Hani geç de olsa yaparım bunu. Şimdi bir de bu mucizevi olayımıza gelelim. Bunlar da yemi bitmiş. <laughs> Sonunu tırtıklıyorlar. Mucizevi olayımıza gelelim arkadaşlar. Normalde muhabbet kuşu ve sultan papağanı yavrularının çıkardığı sesler farklıdır. Yani muhabbet kuşunun yem isteme sesi farklıdır. Sultan papağanının yem isteme sesi farklıdır. Ve muhabbet sultan yavrusunun beslemesi çok çok zor bir ihtimaldir. Ben biliyorsunuz ki bütün kuşlarımı denedim. Yani bunlar sultanları besliyor mu diye denedim. Şovları denedim. Eğer yani şuradaki paşa ve sultan vardı biliyorsunuz ölen takımımız. Onlarda denedim. Onlar da bakmadı. Şunlarda denedim. Bu ve deli dişi de o da bakmadı. Yanlış hatırlamıyorsam eğer şunlara denedim yani tam hatırlamıyorum ama böyle yarım yamalak böyle bir aklımda bir şeyler var ama denemiş de olabilirim. Yanlış söylemeyeyim. Ama onlar da bakmadı diye biliyorum. Yani hiçbir kuşum bakmadı. Şunlar bakmadı mesela ama bunlar baktı, tamam mı? Bunlar baktı arkadaşlar. Şimdi göstereceğim ama sizden tek ricam maşallah demeniz. Başka hiçbir şey değil gerçekten. Yani artık ciddi manada ben usandım. Ha, bakın bir de almış kanadının altına. Kıyamam sana ya. Kuzum benim, kıyamam ya. Çık annem bir göstereyim. Çık aşkım. Hadi annem az bir şey çık hadi. Evet, burada da bir ölümüz var zannediyorum ki. Bir tane yavrumuz sıkıntılı.
Diğer iki yavru ölü. Bakayım. Yok, diğer yavruyu kaydırdım. İki yavru sıkıntılı arkadaşlar. Görüyorsunuz kursakta sadece yem var. Yani sıfır mama. Ben hiç beslemiyorum. Gözleri falan da açılmaya başladı. Ama arkadaşlar dediğim gibi tek ricam maşallah demeniz. Çünkü gerçekten bu yavruyu yaşatabilmek için çok fazlaca emek sarf ediyorum. Sanırım da bu yuvadan yaşayacak bir tek o yavru var. Bunları falan da güzel besliyor ama sorun oluyor arkadaşlar ya. Hani gerçekten sorun oluyor. Yavrular çok olduğunda problem yaşıyoruz. Yani muhabbet kuşları çok yumurtlayan kuşlar biliyorsunuz ki. Bu yavru zaten problemli. Buna hiç bakmayın bile. İçiniz acır yani. O gerçekten ciddi manada sıkıntılı bir yavru. Evet ama maşallah sultanımızın keyfi yerinde. Ve yani ben ilk defa muhabbet kuşunun, başkalarına şahit oldum ama kendi kuşlarımın arasında ilk defa bir muhabbet kuşunun sultan papağanını beslediğine şahit oluyorum. Burayı bir gösterelim. Bulutla dişisi yuvaya giriyor ama daha yumurtlamadı. Hayırlı haberlerini bekliyoruz. Ne diyeyim vallahi, baksanıza şunlara. Yani dişinin kuyruk baya baya düştü yani. Yani öyle böyle değil. Bir de şu dışkısına ben bakmak istiyorum. Büyük dışkı görebilecek miyim? Bir saniyesi şöyle bakarken. Yok ya. Hepsi kurumuş dışkıların, öyle çok büyük bir dışkı da yok. Neyse burası boş. Buraya bir bakalım. Yok, daha yumurtlamamış benim kızım. Arkadaşlar valla tek bakıcı takımım kaldı. Tek bakıcı takım bunlar. Benim acilen çek yavru ayırmam lazım kendime. Gerçekten problem olacak. Nasıl yaparız, nasıl ederiz bilmiyorum ama çek takımlar bir anda gördüğünüz gibi 3 tane kuş birden gitti. Şu an gerçekten büyük bir sıkıntı. Ha şöyle yapabiliriz isterseniz. Varsa elinizde güzel yavru bakan çek takım. Şu mantolu yavruyla takaslayabiliriz. Bilginiz olsun. Piyasa değeri hemen hemen eşit. Buradaki şov kızımın yumurtalarına ben bakmak istiyorum. 3, 6. Ha arkadaşlar bu arada şunu da söyleyeyim. Zaten yaklaşık kaç aydır var bu ya koronavirüs belası. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bu sıkıntı gerçekten büyük. Şöyle büyük. Bağışıklık sistemi düşük, yani güçsüz olanlar ve aynı zamanda kronik rahatsızlığı bulunanlar, yaşlı hastalar için, yaşlılar için daha doğrusu sıkıntı büyük. Ama gel gelelim ki biliyorsunuz ki ben de hastanede çalışıyorum ve belli başlı şeylerden fedakarlık etmem, yani fedakarlık göstermem gerekiyor maalesef ki. Ve hani eğer Allah korusun böyle bir durumda bizim hastanede patlak verirse ben hani eve gelememe durumum var. Tutup da kuşlara bakamama durumum var. O nedenle kuşları azaltıyorum ben. Hani annem bunların hepsiyle benim gibi baş edemez. Tutup da benim gibi bunlara bakamaz. Hani sıkıntı olur arkadaşlar. Yani bu canların vebali bizim üzerimizde. Benim üzerimde daha doğrusu.
Hiç günahlarına da girmeye gerek yok. O nedenle ben azaltıyorum. Hani o konuda da şey yapayım. Yoksa ben apar topar hiçbir kuşumu şu zamana kadar satmadım. Tek sıkıntı şu anda gerçekten şu koronavirüs. Başka bir şey değil. Hani tedbir bizden tabii ki de sıkıntı olmaz o konuda. Gençlerde de problem olacağını pek zannetmiyorum. Dördüncümüz gelmiş, toplamda beşinci. Ama gel gelelim ki benim endişem bizim hastanenin de patlaması. Her şeye hazırlıklıyız şu anda ama gel gelelim ki eve dönememe gibi bir durumum var. İnşallah öyle bir şey yaşanmaz ama yine de her şeyi göz önünde bulundurmak lazım. Şimdi arkadaşlar buradan da ilk yumurtamız gelmiş. Benim kızım yatıyor içeride. Şöyle göstereyim. İlk yumurta geldi. Biraz şey yapsın ya. Herkes kendi yumurtasına yatacak bundan sonra. Öyle kaydırma falan çok fazla yapmayı düşünmüyorum. Ekstrem durumlar dışında. Bu da muhtemelen yumurtlayacak. Buradaki kızım ne yapıyor? Bunu merak ettim. Yavaş yavaş sakin. 3-6 tane yumurtası var. Hiç ellemeyelim. Bunun yumurtaları doluyor bu arada. Kalp atışlarını gördüm. Bu ikisi takılıyorlar. Arkadaşlar valla gerçekten hani şunları falan hani vereceğim. Bilginiz olsun. Şunu ücretsiz veriyorum zaten. Sadece İstanbul içinde gelip alabilecek kişilere veriyorum. Herhangi bir şekilde hani gönderim vesaire zaten şu anda herhangi hiçbir kuşumda yapamıyorum. Yapmak çok istiyorum ama adamlar fırsatçılık yapıyorlar arkadaşlar. Hani bunu ben söylemek çok istemiyordum ama gönderim ücretini normalde ortalama 50 liraya yaparlar. Adamlar iki katı fiyatına çıkartmışlar. 80 lira, 100 lira. Hani böyle oynuyor. Şimdi tutup da ben kendi kesemi düşünüyorsam sizin kesenizi de düşünüyorum bir yandan. Hani diyorum ki 50 lira vereceği yere hani ki zaten adam oraya geliyor. Hadi onun da işi görülsün. Muavinin de işi görülsün ama tutup da hani 50 lira vermek yerine neden ben size 100 lira verdirttireyim ki yol parası? Hani onu da düşünüyorum. O yüzden gönderim olayı bu dönemde sıkıntı arkadaşlar. Şu fırsatçılığın yapıldığı dönemde gerçekten çok sıkıntı. Ben de çok istiyorum. Hatta bayağı bir görüştüm falan ama sizin de yani açık söyleyeyim keseniz bakımından çok da fazla şey yapmak istemiyorum. Şuraya ben bir bakacağım. Yavrularını besliyorlar. Çıkın bakayım ben. Bir saniye. 3 tane yavrumuz çıkmış. Maşallah. Şuraya bir bırakalım. Dur bebişim. Dur bebişim. Bu arada bu kimin yavrusu? Bu Japonların yavrusu arkadaşlar. Kendi yavrusu çıktı. Şu benim sultan ölen kızımın yavrusu. Bu kırmızı gözlerin yavrusu. Bu da DF'lerimizin, bunların yavrusu.
Allah artık hepsini <laughs> ezbere. Pardon. İkincisi de kırmızı gözün 4 numaralı yumurtası. Daha bunların ikinci zamanı vardı birkaç gün daha. Doğru. Şimdi burada da takımlarımız güzel güzel takılıyor. Şu dişi sanırım değiştireceğim. Ya da bilmiyorum ya ona erkeğe ayrı dişiye ayrı bir eş getirme durumu söz konusu olabilir. Bunların arası da gayet iyi yani herhangi bir şekilde bunları bozma gibi bir durum söz konusu değil. Buraya bir açalım. Burada benim bebişim. Gayet güzel. Maşallah. Arkadaşlar çiçekleri görüyorsunuz. Maşallah ya. Vallahi gayet güzel. Benim çok hoşuma gitti bu yavru maşallah. İnşallah sağlıcakla yeme düşürebiliriz. Burada da iki tane bebişimiz var. Şöyle <laughs> göstereyim. Onlar biraz daha küçükler tabii. Ya hangisi rainbow, hangisi şey, show, hani inanın bilmiyorum. Dalları vermiştim, onu yemişler. Dalları gelir gelmez siftahı bunlarla yaptık. Burası zaten boş. Bunlar daha yuvaya girmezler. Bunlar belli. Burada kaç tane yumurta var ya? 3, 6, 9 tane yumurta da burada var. Yani bunların hepsi tabii ki de değil. 3 tanesi kaydırma, 6 tanesi kendisi. Pardon, 5 tanesi kendisinin. Diğer 4 tanesi kaydırma. Bu takımımızda yani dişinin hareketlere bakar mısınız ya? Bu da ikinci bir psikopat. Deli deli hareketleri var erkeğe karşı. Hiç rahat durmuyor gerçekten. Ama ben bunların büyümüş halini merak ediyorum yani. Tam anlamıyla oturmuş halini merak ediyorum. Yalnız var ya şu deli dişiye acayip üzüldüm. Yani deliydi meliydi ama bakıcıydı yani. Gerçekten bakıcıydı. Hayvan gümledi. <laughs> Vallahi gümledi ya. Şu an gerçekten şoklardayım. Şu dişi de sanırım bakayım dışkı büyümesi falan var mı ya? Beli kırmış gibi geldi. Bir de hani şu alan dar ya, göremiyorum. Akıllı yemlik poşet cart curt önüme geliyor. Geç bakayım ya. Kızım bir geç ha. Şöyle bir gösterelim bakalım be. Baksanıza arkadaşlar şu erkeğin tepesine kıyamıyorum ya. Hani gerçekten tam bir basık tepe. Tam istenilen aranılan özellik. Dişide de çift tepe var. Çift kanat var, erkekte de aynı şekilde. Yani yavruları gerçekten çok çok güzel gelecektir diye düşünüyorum. O nedenle zaten kıyamıyorum. Bu arada rainbow'larımız da yuvaya gidip gidip duruyorlar. Bayağı bir düzenlemiş benim kızım. Şöyle aşağı çok fazla dökmemiş gerçi ama gitmiş bayağı bir. Bunu ben tekrardan rahatsız etmeyeceğim.
Maşallah yatıyor benim bebeğim. Ama ben var ya size bir şey diyeyim mi? Bundan gerçekten beklenmeyen performans. Bu arada annem mama vermiş bunlara. Ha, vereceğim diyordu. Muhtemelen onu verdi. Sultanı beslesin diye arkadaşlar kıyamıyor. Beslesin diye sürekli olarak şey yapıyor. Sultan yavrusunu beslemeleri için sürekli bunlara takviye yapıyor. Yani ölmesin diye. Aslında bir yandan da derdi şu. Eğer bunlar bakmazsa anneme kalacak ya yavru. <laughs> O nedenle sürekli olarak bunlara bakım yapıyor. Bakın beslesinler de aslında bunların beslemesi çok daha iyi. En azından kursak mayasını, sütünü vesaire alıyor. Anne babanın beslemesi çok daha sağlıklı olur. Orada bunlar da mıç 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 mıç. Yarın ayırmak zorunda kalacağım bunları. Yani tek bir dişi mantolum kaldı. Gördüğünüz üzere. Bunlar kaldı takım şeklinde. Yani erkekle dişi de oldukça iri. Öyle ufak tefek değiller. Onun dışında başka kaldı mı? Bir de şu yuvadaki kaldı. Ya, yuvadaki yavrular falan kaldı. Ondan sonra zaten gerisi belli. Aha bakın bunlar da yuvaya gidiyorlar. Neyse en azından davranışlarını falan görmüş oluyorum kuşların ya. Baksanıza. Rainbow taşıyıcı takım. Evet, benim diyeceklerim bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.